İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Haftanın üçüncü işlem gününde piyasalar Amerika Birleşik Devletleri büyüme verisi sonrası ve Noel tatili öncesinde sakin seyrediyor. Avrupa hisseleri Noel tatilinin başlamasından dolayı yatay bir seyir izledi. Gelişen piyasa hisseleri değer kazanırken Çin hisseleri on sekiz ayın en büyük iki günlük düşüşünü kaydetti. Ruble ise üç günlük yükselişi sonlandırdı bugün. A B D cephesine bakalım öncelikle. Günün dışarıdan beklenen en önemli verisi Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşı başvurularıydı. A B D'de haftalık işsizlik maaşı başvuruları iki yüz seksen bin olarak beklentilerden iyi geldi. Beklentiler iki yüz doksan bin seviyelerindeydi. Böylece işsizlik maaşı başvuruları yedi haftanın en düşük seviyesine indi. Bu verinin açıklanmasının ardından on yıllık Amerikan tahvil faizi artış gösterdi. Ve Rusya'ya bakalım. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Rusya'nın iki bin on beş yılında yüzde beş buçuk, iki bin on altı yılında ise yüzde üç daralmasını bekliyor. Ayrıca Rusya'nın on altı finansal kuruluşunun kredi notunu izlemeye aldı. Bunun yanı sıra Rusya Başbakanı Medvedev, Rusya'nın derin bir resesyona gireceğini yineleyerek batılı ülkelerin yaptırımları nedeniyle ekonomik durumun iki bin sekizden daha kötü bir durumla karşı karşıya olduğunu söyledi. Ayrıca Rusya Enerji Bakanlığı gelecek yıl doğal gaz ihracatının iki yüz yedi nokta üç milyar metreküp bekle-, beklendiğini söyledi. Önceki yıl yüz doksan yedi nokta iki milyar metreküptü bu oran. Yurt içi piyasalarda ise bugünün en önemli verisi Merkez Bankası para politikası kararları oldu. Piyasaların merakla beklediği para politikası kurulu faiz kararında değişikliğe gitmedi. Merkez Bankası faiz oranını beklendiği gibi yüzde sekiz virgül yirmi beş seviyesinde bıraktı. Ve Goldman Sachs'tan bir açıklama geldi. Enflasyonun iki bin on beşin ilk yarısında keskin bir düşüş göstereceği beklentisini kendilerinin de paylaştığını belirten Goldman Sachs yetkilileri bu nedenle Merkez Bankası'nın gösterge faizi yüz yirmi beş baz puan indirerek yüzde yediye çekeceğini tahmin ettiklerini vurguladı. Politika faizinin sabit bırakılma kararı sonrasında dolar lira kuru hafif yukarı yönlü hareket ederek iki otuz iki direncini test etti ve daha sonra bu seviye altından hafif geri çekildi. Ve paranın sıcak notları. Borsa İstanbul ilk seansı iki yüz seksen sekiz puanlık artışla seksen dört bin yedi yüz yetmiş altı puandan kapattı. Endeks ikinci seansta ise seksen beş bin seviyelerinde hareket etti. Gün sonu kapanışa baktığımızda seksen dört bin sekiz yüz yirmi iki olduğunu görüyoruz. yüzde sıfır nokta otuz dokuzluk artış söz konusu. Ee, ve döviz fiyatlarına bakalım. E, dolar lira iki otuz bir, euro lira iki seksen iki, yüzde sıfır nokta sıfır ikilik artış var. Euro dolar kotasyonları bir yirmi bir ile yüzde sıfır nokta on beş oranında artı da hemen altın fiyatlarını da paylaşalım sizlerle. Altın ons fiyatı bin yüz yetmiş üç, gram altın seksen yedi buçuk lira, çeyrek altın yüz kırk üç liradan serbest piyasada işlem görüyor ve Cumhuriyet altını beş yüz doksan iki lira. Ayrıntıları Halil Reçber'den alıyoruz. İyi akşamlar Halil Bey.
İyi akşamlar, yayınlar Elif Hanım.
Evet, bugün piyasaların merakla beklediği Merkez Bankası faiz oranlarında bir değişikliğe gitmedi haberi vardı.
Evet.
Peki bundan sonra Merkez Bankası ne zaman faiz oranlarını düşürebilir? Onunla ilgili de tartışmalar başladı. Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz hem kararı hem de bundan sonraki süreçte Merkez Bankası'nın atacağı adımları?
Evet, e, aslında biraz önce ifade ettiğimiz gibi çok da e, piyasaların e, açıkçası bir değişiklik beklemediği bir e, süreç söz konusuydu ve Merkez Bankası da e, aynen piyasaların beklediği gibi e, herhangi bir değişikliğe gitmedi.
Hı hı.
E, tabii ki açıklamalar, detaylar burada önemli. E, önümüzdeki hafta e, içinde de detaylı şekilde Merkez Bankası'nın e, para politikası kurulu sonrasındaki açıklamaları detaylı bir şekilde e, basına e, açıklayacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla burada göreceğiz basın bülteninde. En azından şunu söyleyebiliriz. E, son noktada e, Merkez Bankası'nın belki de e, enflasyon noktasına vurgu yapmış olması önemli son birkaç aydır.
Hı hı.
Çünkü biliyoruz ki iki bin on beşin ilk aylarında e, baz etkisinden dolayı enflasyonda bir düşüş ihtimali söz konusu olacaktır ama e, tabii ki buradan e, düşüşün e, ne kadar e, enflasyona e, etkisi olacak ve dolayısıyla Merkez Bankası bir faiz indirimi için e, uygun şartları e, yakalayacak mı? Bunu bir yerde görmüş olacağız. E, tabii ki dünyada e, en azından e, hepimizin izlediği, yakından izlediği Amerika'da faiz hadleri, Fed'in faiz artırım süreci e, bu noktada bize ne kadar yansıyacak? Bunu bir yerde e, görmüş olacağız, değerlendirmiş olacağız. olacağız. Tabii ki e, en azından enerji maliyeti açısından baktığımızda petrol fiyatlarının düşüyor olması bizim daha önce de sık sık e, aynı görüşte olduğumuz e, enflasyonu düşürücü etkisi, cari e, açığı yerde olumlu etkilemesi önemli ama e, döviz kurunun yükselişi burada acaba e, enflasyon üzerinde bir etki oluşturabilir mi veya enflasyonda önemli e, bir e, kalem olan gıda e, tarafında gıda enflasyonunun e, yükselişi duracak mı, bir düşüş başlayacak mı? Bu noktada enflasyonu e, belki gerçekten net olarak e, buradan e, takip edeceğiz.
Evet, tabii tüm, tüm dünyada hani faizler yukarı giderken Merkez Bankası'nın işi biraz zor gibi görünüyor.
Evet. Evet aslında
Hazırlıklıyız diyorlar bir taraftan, e, Fed'in bundan sonraki süreçteki tutumuna biz hazırlıklıyız mesajı veriliyor ama e, kolay da olmasa gerek.
tabii aslında e, gerçekten zor bir dönem. Belki zor, zor olan bu dönemde bizim şansımız biraz daha baz etkisinden dolayı enflasyonun düşük gelme ihtimali ama şunu da söyleyebiliriz. Eğer yaz aylarına dönecek olursak hatta Mayıs, Nisan, Mayıs'ta e, faizlerin yüzde on birlerde, yüzde onlarda e, gezdiğini düşünecek olursak e, yüzde yedi buçuklara gelen bir faiz hareketi gördük, gösterge faizi. yüzde yedi buçukta son altı yıla baktığımızda aslında bizim e, iyimser olarak enflasyonda yüzde yedi, yüzde altı e, hedeflemesinin olduğu bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor yüzde yedi buçuk. E, zaten iki hafta önce yüzde otuz yedi, otuz altıyı gördük ve tekrar sekiz buçuk hatta dokuza doğru giden bir harekette gördük. Şimdi Merkez Bankası'nın e, Önümüzdeki dönemde enflasyonun altı, beş buçuk buralara doğru bir düşüş süreci içinde olması halinde ancak belki de faizlerde bir indirim durumu söz konusu olacaktır. Sizin ifade etmiş olduğunuz gibi de aslında aynı zamanda dünyadaki faiz arttırım süreci, Fed'in faiz arttırım süreci burada çok daha önemli, etkili olacak.
Evet.
Çünkü Amerikan faizlerine baktığımızda son e, iki haftada neredeyse faizlerin dip yapıp yavaş yavaş yükselişe geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla buradan e, ifade etmiş olduğunuz gibi bizim de beklentimiz tabii bu çerçevede enflasyon ne kadar e, Merkez Bankası'nın elini rahatlatacak, bu çok daha önemli olur.
Evet, yani Amerika'yı tabii izlemek lazım. Şimdi oradan devam edersek Amerika'da büyüme rakamları beklentilerin üzerinde geldi.
Evet.
Bunun sonucu olarak faizlerin daha erken bir tarihte artırılacağı gündeme geldi.
Doğru.
Yale Üniversitesi'nden bir öğretim üyesinin de bir açıklaması var. Faizleri e, uzun süre düşük e, işte devam ederse, bilanço büyüklüğünü de yüksek tutarsa F E D yeni bir felakete doğru ilerleyebilir gibi bir hani olumsuz bir e, değerlendirme var.
Evet. Yorum. Evet.
E, ne dersiniz siz? E, sizce F E D faizleri daha erken arttırır mı?
Aslında tabii ki Amerika'da aslında e, uzunca bir süredir faizlerin oldukça düşük seyrettiğini görüyoruz. E, hatta Avrupa ile karşılaştığımızda Avrupa çok daha e, derin bir e, durgunluk dönemine girdiğine yönelik işaretler görüyoruz. E, bir buçuk yıl önce Alman faizleriyle Amerikan faizleri neredeyse e, eşitti. Hatta Alman faizleri daha yüksekti ama bugün bakıyoruz Almanya on yıllık faizlerine sıfır elli beş sıfır altmış bölgesinde ki bu Japonya'nın e, global krize girdiği dönemdeki bundan on beş yirmi yıl önceki faiz hadlerine geldiğini görüyoruz. Amerika'daki bu e, faiz yükselişi bir yerde ifade etmiş olduğunuz gibi büyüme ile bağlantılı olarak bakıyoruz. Çünkü on yıllık faizler e, beş altı iş günü önce iki, yüzde ikiler seviyesindeydi. Bugün iki otuza kadar yükseldiğini, yani yüzde on beşin üzerinde bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Keza iki yıllık faizlerde de hızlı bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada faizlerin yükselişi çok yakından izlenmeli çünkü faizlerdeki bu hareketlilik bir yerde Amerika'da bundan sonra gelecek veri, e, olumlu verilerin daha da güçlenerek e, devam edeceği anlamında bir işaret olacaktır. Ve ister istemez F E D de burada faizlerdeki bu yükselişin etkisini bir yerde yansıtmış olacak ve e, belki daha erken çıkabilir.
Evet. Evet, evet. İşsizlik rakamları da geldi. İşsizlik başvuruları, o da iyiydi.
Evet.
Destekliyor dediğiniz gibi. Teşekkür ediyorum Halil Bey değerlendirmelerinizden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi yayınlar efendim.
Sevgili izleyiciler, böylece bir gün daha sonlandırdık. Yarın gelişmelerle yeniden birlikte olmak dileğiyle. Mutlu akşamlar.